Diyarbakır'da alacak verecek meselesi kanlı bitti, üç ağır yaralı. Diyarbakır'da bir grubun alacaklılarının evini bastığı silahlı kavgada üç kişi ağır yaralandı. Olay, Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi yüz yedinci Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre alacaklı A D D, oğlu A D D ve iki kişiyle birlikte S O'nun evini bastı. Aralarında çıkan tartışma silahlı kavgaya döndü. Olayda karşılıklı çatışan taraflardan A D D, A D D ve Soyovo ağır yaralandı. Çevredeki vatandaşların durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri, yaralılara olay yerinde ilk müdahalelerini yaptıktan sonra kentteki hastanelere sevk etti. Olaya ilişkin bir şüpheli gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme devam ederken, yaralıların hastanedeki tedavilerinin devam ettiği öğrenildi.